Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve ben Bombardino Krokodil oldum. Yaşasın. Evet, bedavada Bonekan balonu varmış. Ben bunu görmemiştim.
Boneca Ambalabu.
Bu ne yapıyor? Evet, yuvarlanıyor tek. Allah!
Ballerina Ambalabu. Cappuccina.
Evet arkadaşlar, artık hiçbir şey yapamıyoruz. Görev de tamamlandı. Geçelim diğer görevimize. Şimdi böyle bir şey diyorsunuz. Abi. Abi trenin altında bir yastık koy. Yastığı koyduğunda merdiveni koy. Uç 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 diye uç. Sonra bir yere gideceksin diyorlar. Doğru mu? Arkadaşlar deneyeceğiz bakalım doğru mu yanlış mı yalan mı yani doğru mu? Bakalım test edeceğiz.
Sana tuvalete gideceğim.
Ben bakmam.
Hadi.
Böyle olur mu?
Oğlum. Bak. Biraz dolsun. Orada işaret olsun. Bırak oraya dolsun da. Amına koydum kafana vururum bak sen. Dileni yapmıyorsun. Bak şuraya. Dolsun şans geldi biraz yazın. Ve dileni yapın.
Bitti mi? Dede bitti mi? Dede bitti mi? Geleyim mi?
Bitti.
Nerede kaldı bize? Küçük bir kargo. Küçük bir kargo oldu arkadaşlar. Ve yine çalış. Çalışmadan şu eşek. Neyse arkadaşlar, o görevi biraz az yaparım yarın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Devam edecek. Görüşmek üzere. Daha video, daha fazla video atmamı istiyorsanız yorumlara e, like at, like'la abone olun ve yorum atın. Ve ben de sizin için çok şey yaparım. Melon, melon indirimi istiyorsanız da e, bu